Biz kadınlar, Türkiye'nin tüm kadınları birbirimize görünmez sicimlerle bağlıyız. Sıradaki ben olabilirim, sen olabilirsin, en yakın arkadaşın olabilir. Bu güzeller güzeli kadını görüyorsunuz. O artık maalesef nefes almıyor, yaşamıyor.
23 yaşındaydı üniversite öğrencisi Şule Çet Ankara'da bir plazanın 20. katından şüpheli bir şekilde aşağı düşüp hayatını kaybetti.
Boğazından kesilerek öldürülen bir kadın var, bir anne var.
Aşkına karşılık vermediğini öne sürdüğü.
Yılın son gününde yine bir kadın korkunç bir cinayete kurban gitti. Tek isteği ona 22 yıldır şiddet uygulayan adamdan boşanmak olan bir kadın daha koca vahşeti yaşadı.
Bugün
Hem cani sevgili tartıştığı kız arkadaşını çamaşır
Hem de.
5 çocuğuna zarar gelmemesi için susmuştu ama dayanamadı.
ipi.
Geçen yıl boşanma davası açtı.
Sonuysa ölüm oldu.
Korkunç bir cinayete kurban gitti.
İki kadın daha katledildi.
Bir şehir zorbası boşanmak isteyen eşini dövüp ölümle tehdit etti.
Şehir eşkıyası sırtı dönük kadını saçından çekip yere düşürdü. Önce yumrukla sonra tekmeyle acımasızca saldırdı.
Evet, maalesef ya benimsin ya toprağın. Genellikle de toprağın.